Bu programda Esperantos kahve içilmektedir. Esperantos, yeni nesil premium kahve.
I can lose when you come from nothing. If I said I might have got a bottle. Do you wanna play? I'd like to meet you. Come on, da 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 da. Come on, da da da, let's go.
Bayanlar baylar, dijital platformların en baskın programı Ters Köşe başlıyor. Güzel bir kelime bulmadın mı baskın?
Evet, duyuyor musunuz? Fredcan'ı duyuyor musunuz? Hala alkışlıyorsunuz he? Utanmadan bir de alkışlıyor musunuz? Adam laf sokuyor, laf. Baskın, baskın. Baskın programı. Niye bugüne kadar iki senedir yapıyoruz? Hiç ekranların en baskın programı demedim. Bu baskın nereden çıktı?
Baskının kelime anlamını bize anlatır mısın?
Anlatayım. Anlatayım. Şimdi bizim Ters Köşe programının diğer programlardan özelliği, farkı ne?
İnsanları ters köşede bırakıyor olması.
Bir, iki, genel kültür açısından diğer, diğer programlara on basarız.
Futbol haricinde bilgi veriyor.
Hiç kusura bakmasın arkadaşlarım. Hiç, hiç. Oturuyorlar programlarda boşalanlar, sistemler falan değil mi?
Sistemler, mistemler falan filan diyorsun. Oyuncu performansları, ısı haritaları alanlar.
Evet, evet. O oyuncu nereden geldi?
Evet.
Bu e, güzel, tamam. Arada, arada bizi izleyen gençlere özellikle bazı şeyleri anlatmak. Anlatmak sana mı kaldı? Çok mu kültürlüsün Abdülkerim falan diyen kardeşlerimize de peşine söyleyeyim. Tabii ki anlatmak bana kalmadı. Ben çok kültürlü, çok okumuş bir adam da değilim. Ama yok estağfurullah demek öylesin demektir. <laughs> Ama ben çok görmüşlüğü olan bir adamım. Ben hani yaşanmışlığım var.
Yaşanmışlık var diyorsun.
Ben evet. Yani ben altmış dört yıl önce İstanbul'da Karagümrük semtinde doğdum. Anlatayım.
Baskın bir kent, şey ilçe. Baskın bir ilçe.
Bas, baskın, baskın bir semt.
Baskın bir semt olarak.
Baskın, baskın bir semt.
Evet. Evet.
Yani oralarda hep derler ya hayat oku, ben hayat mektebi bitirdim falan. Onun için bazı şey. Şimdi bak o koca koca, niye bunu söylüyorum? Koca koca okumuş, üniversiteler bitirmiş, gazetecilik yapmış, yıllarca spor gazeteciliği yapmış arkadaşlar. Bu baskın ilk çıktığında, Ali Koç'un derneğe baskını ilk çıktığında baskın yapıldı, böyle şey olur mu falan filan dediler ya. Baskından ne anladıklarına baktığında bunlar nasıl okumuşlar üniversite? Yani insanlara insanlara şöyle bir şey oluyor baskın deyince.
Eyvah.
Cam çerçeve indi. İşte orada kapı duvar yıkıldı.
Halbuki baskına bir kere bas.
Silahlar milahlar konuştu.
Baskın ne demek baskın? Geçen hafta, evvelsi hafta biz burada M K G ile program yapıyorduk. Maç raporu diye programımız var ya bizim. Buraya baskın yaptılar. Kim? Ali Ece ile Metin Tekin. İki Beşiktaşlı. Buraya baskın yaptılar. Şaşırdık biz. İşte o da bir baskın. Ya da geçen akşam, bravo Fredcan, bak Fredcan bunun şahidi var.
Habersizce geliş, sürpriz yapma.
Geçen akşam ben voleyden Çağrı'yı bir kişi daha gece birdi Erdi'ye gittik, baskın yaptık. Kapıyı bir açtı şaşırdı. Baskın. Baskın yaptık. Yani baskın şu demek. Muhatabının haberi olmadan onu ziyaret etmek.
Şaşırtıcı bir ziyaret.
Bu da bir baskın. Baskın yani baskın yaptık. Beklenmedik ziyaret. Akrabalarına yaparsın. Hadi şuna baskına gidelim bu akşam dersin. Baskın yapalım şaşırsın.
Sen hiç basıldın mı hocam?
Ama
Yani sana baskın yapıldı mı hiç, basıldın mı? Böyle dışarıda siren sesleri falan geldi mi? Aa falan filan diye öyle bir şey. <laughs> Bu da baskın çünkü, o yüzden söylüyorum.
<laughs>
Beyler vaziyet alın, ortalık karışacak gibi falan dendi mi?
Fredcan, Fredcan dur bir dur normale dönelim. Burayı rırt rırt yaptık. Şimdi normale dönelim. Sen hiç basıldın mı? <laughs> Bu nasıl bir...
Tamam işte ama demek sen hani onlar bastılar, bunlar bastılar.
Bu anla bu anlattığım anlamda basıldım tabii ki. Mesela ev, bu anlattığım an...
Evet.
Oğlum bu an... Ya ben size dert anlatamıyorum ya.
Tamam. <laughs>
Aa vallahi şeyim bozuldu. Bak tabii ki basıldım. Nasıl oldum? İşte geçen gün biz Erdi'yi nasıl bastık? Evde oturuyordu çocuk. Gece birde hop çağrıyla çat kapı girdik şaşırdı. Almıştık değil mi eve de şeyden yiyecek.
Ne yapıyordu Erdi, şunu mu söyledi? Yaz kızım elli ton çimento mu dedi? Öyle bir şey mi söyledi yani? Hani önünde...
Öyle baskın değil mi oğlum? Senin de aklın fikrin hep başka türlü çok.
He. Evet.
Her neyse yani baskın dediğin şey böyle bir şeydir. Ama baskın deyince insanlara artık o kadar şey olmuş ki silahlı bir yeri basmak ya da elinde işte sopalarla mopalarla bir yere gitmek, orayı dağıtmak, insanlara mala zarar vermek. Bu baskın budur. Öyle baskın da var. İşte ona silahlı baskın diyorlar. Değil mi? Yani öyle de var yani. Baskın yaptı. E, bu anlamda baktığında Ali Koç'unki de bir baskındır. Beklenmedik ani bir ziyaret. Gecenin on ikisinde bayram değil, seyran değil, eniştem beni niye öptü? Onun gibi bir şey yani. Tık diye gitmesi herkes baskın bir ziyarettir bu. Siyasette de olur. Baskın seçim yaparlar. Değil mi? Baskın seçim derler. Kimseye bir saldırı falan yok. Hükümet avantajı gördüğü an seçim zamanı olmasa bile ulan işler iyi gidiyor falan deyip tak diye bir baskın seçim yapar. Tekrar seçilip uzatsın diye siyasi ömrünü. Onun da adı baskın seçimdir. Baskın. Yani baskın kelimesi bu kadar kötü bir şey değildir.
Doğru. Teşekkür ederiz.
Evet. Ya.
Yalnız var ya ne şakşakçı bir ekibim var ya. <laughs> Arkadaş kavun diyoruz şakşak, karpuz diyoruz şakşak.
Her şeysi.
Her şeye şakşak yapılır mı ya?
Bravo! Bravo hocam!
Her neyse bu ara, bu ara hem kahve içiyorum. Bak dünya televizyon şey YouTube tarihinin en ent- enteresan programı bakın. Esperantos değil mi bak? Oh, dur bir fırtta çay alayım.
Vay be.
Kafein patlaması yaşayacağım yani. Sonra diyor ki Apo Hoca çok konuşuyor.
Bak şöyle geçiyor. Zaten bu çok kullanılıyor hocam gün içinde. Sabahtan akşama kadar çay kahve, çay kahve, çay kahve diye. Sen de yan yana içiyorsun işte.
Yan yana içiyorum işte bir fırt ondan bir fırt ondan alıyorum.
Çok güzel, bravo. Esperantos.
Ya evet baskını çok güzel anlattık değil mi?
Kahvede kalite.
Yani baskın illa kötü bir şey olması gerekmez.
Baskın karakter de olabilir.
Peki Ali Koç, Sayın Ali Koç, Sayın, Sayın Ali Koç'un yaptığı ne?
Baskın bir ziyaret de olabilir. Doğru. Doğru mudur hocam?
Yanlıştır. Baştan aşağı yanlıştır. Yanlıştır. Ama ben dediğim gibi hani bunu bastı falan filan öyle yaptı falan abarttılar ya, herkes de bir silahlı baskın gibi bir şey anladı.
Ama görüntülerde çıktı zaten ortaya hocam. Orada işte kamera kontrolleriydi, oydu buydu, dosyayı bırakmasıydı.
Evet. Yanlış, yanlıştır.
İşte Emrah Bey'le görüşme isteğiydi, başka bir yere çekmesiydi.
Evet. Yanlış. Ya yanlıştır. Zaten ben bu haberi ilk duyduğum ak gece anette evde bir kahkaha attım, güldüm. Ya komik zaten, olay komik ya. Komik bu komik. Bir dernek Türkiye'deki milyonlarca milyonlarca derneklerden bir tanesi. Hem de bayağı da küçük bir dernek. üç bin beş bin üyesi var. Kendine Fenerbahçe gönüllüleri öyle bir şey demiş.
Evet, Fenerbahçe gönüllüleri.
Evet. Bir dernek orada imza topluyor. Tamam. Kanunen de hakkı var. Değil mi? Demokratik bir hakkını kullanıyor. Abi ne alaka yani gecenin o saatinde. Buradan geçirdik, dur bir bakalım bunlar ne yapıyor falan. Komik. Ha, olayın kendisi komik.
Ama bir ihbar gelmiş diye adlandırılıyor ya.
Ne ihbarı?
Ertesi günkü maçta bir provoke edilecek. Onun sonrasında orada imzalar usulsüzce yapılıyor, notersiz yapılıyor falan.
Esno, yani et. E, ya usulsüzce yapılıyorsa tespit ederler.
Bunlar söylendiği için.
Kanun yok mu? Devlet yok mu? Sicil, sicil, sicil kurulları bak.
Sonuçta denetleyecek olan da yine Fenerbahçe sonuçta o imzaları.
Ça Çağrı daha iyi bilir. Çağrı uzun bir dönem kulüpte de çalıştı. O denetlenecek, bakılacak. Sen gidip o gece oraya o usulsüz mü falan filan onları mı kontrol edecek? Yani olay baştan komik ya. Onun için ben Ali Koç haksız diyorum. Ya ne işin var ya? Ya Fenerbahçe Kulübü'nün başkanı olsam o derneğin önünden geçmem ben. Geçmem. Ben zaten o derneğin mesela Fenerbahçe'nin ben o derneğin adını yeni duydum. Twitter'a baktım, bin iki bin takipçisi var Twitter sayfasının. üç bin beş bin üyesi var. Tamam. Dernek başkanının ismini ilk defa duydum. İlk defa ismini duydum.
Yani tanımam, etmem.
Aziz Bey'in de bayağı yanında durmuş, fotoğrafları falan çıktı.
Ya nerede durursa dursun, bana ne kardeşim ya. Nerede durursa dursun. Fenerbahçe camiasındaki karşılığı ne? Yani öyle bir adam bir şeyler yapar ki gidersin başkan olarak sen yapsın, ne yapsa yapsın. Ne güzel.
Baskın bir dernek mi diyorsun yani? Öyle güçlü mü yani?
E ya evet yani ne ne ya toplasın kardeşim, toplasın. Zaten bu imzalar toplanınca kanunen seçime gideceksin değil mi? Toplasınlar bırak.
Seçime gidelim. Peki hocam, senin görüşün çok kıymetli.
Yani oraya tamam Fred'cim onu söyleyeyim bir kere de ama yani.
Hı.
Yani ben bir mantık bulamıyorum ya oraya gitmenin gece saatinde. Ve zaten ben mesela başkan olsam ayağımı sürüm, yani ayağım gitmez oralara. Hiç. Ne işim var? Ne hale? Nereden aklına geliyor? Yani çok enteresan abi ya. Vallahi ne abi? İmza mı toplular? Toplasınlar kardeşim. Dersin. Tamam mı? İmza neticesinde seçim kararı çıkarsa kanunen değil mi? Uymak zorundasın. Aday olacaksan olursun. Olmayacaksan olmayacaksın. Yani dur bakayım bu dernekte ne yapıyorlar. Bir gideyim, bir çaylarını içeyim. Falan filan. Ne alaka abi? Ne alaka? Yarın maçta bir şey yapacaklarmış. Ne o?
Provokasyon.
E yapsın, ne yapacak?
Tepki gösterecek.
Ne yapacak işte? En, yaptılar e, yaptılar işte şey maçında.
İstifaya davet edecekmiş.
Ne, ne o?
Kışkırtacakmış.
Son Eyüp maçında yapıldı. Ne oldu? Ha, ne oldu? Ne oldu? Kime ne zarar verdiler? Yönetim istifa dediler. Bağırdılar. Medeni şekilde bağırdılar. Tamam. Aa, futbolcular ıslıklandı, yol yanlış, tamam. Çoğu insan zaten maça gitmemiş. O da bir pro, bence en etkili protesto şekli odur. Maça gitmemektir. Eğer futbolcuya küfür edeceksen, kendi futbolcuna hakaret edeceksen, kendi takımının yediği gole gol diye sevineceksen zaten maça gitme. Protestonu maça gitmeyerek yap. Daha ağırdır protesto maça gitmemek. Yani bir futbolcunun, bunu geçmiş senelerde de söyledim ben. Kardeşim küfür edecekseniz kendi oyuncunuza, kendi takımınızın attığı golü ıslıkça ya da yediği golü de alkışlayacaksınız adamın, maça gitmeyin.
Islıklayacaksanız.
Maça gitmemek bir futbolcu için daha ağır bir şeydir. Boş tribünlere oynamak, boş tribünlere oynamak bir futbolcunun en büyük, futbolcuya verilecek en büyük cezadır. Tribünden futbolcuya küfür ediyorsun ya. Hikaye futbolcuya. Futbolcu maç sonu kulaklığını takıyor gidiyor kardeşim. Futbolcuyu en rahatsız eden şey boş tribünlere oynamaktır. Attığı gole ses çıkmaz. Hatırlasınız ya pande, pandemi sürecini hatırlayın yani.
Verdiği pas alkışlanmaz, edilmez. Ya.
O hangi oyuncu o maçlardan keyif aldı, zevk aldı? Gitmezsin, böyle kalırlar. Futbolcu vay arkadaş biz hak ettik bunu, boş tribünler oynamayı der. Öyle protesto edersin. E, o da olmuş. Bomboştu tribünler.
Tamam, bunu yaparlar. Bırak iki hafta daha yapsınlar. Herkesin hakkı. Sen provokasyon yapacaksın diye dernek bas, yani dernek baskı. Bak ben de baskın diyorum. Derneğe mi gidilir kardeşim? Gerçi baskın diyorum ben, şunun için baskın diyorum. Dedim ya, baskın demek ani ziyaret. E seni beklemiyorlar.
Habersizce yapılan bir ziyaret.
İnsanları şaşırtan bir ziyaretin adı baskın ziyarettir. Bu kadar. Ama bunu gitti, bastı, ona vurdu, buna vurdu, masaları dağıttı falan filan diye anlatmak çok kötüdür, çok kötü niyettir. Hiç yakışmadı, olmadı. Ama sen bu yolu işte oraya ziyaret ederek, anlamsız bir gecenin bir saatinde anlamsız bir ziyaret ederek bak bütün bunlara yol açıyorsun.
Peki.
Yaptığın işin bir sonrasını düşünmemek olacak şey değil.
İyi bir kahvenin gün içinde çözemeyeceği sorun yok. Esperantos, Kolombiya'nın özenle seçilmiş dünyaca ünlü çekirdeklerini sizlere ulaştırıyor. Ben de yumuşak içim sevdiğim için Esperantos No yediyi tercih ediyorum. Esperantos'la tanıştıktan sonra başka bir kahve canınız çekmeyecek. Siz de Esperantos'la tanışmak istiyorsanız aşağıda sabitlenmiş olan linkten sipariş verebilirsiniz. Ayrıca vole yüz koduyla sepette yüz T L indirim var.
Esperantos, yeni nesil premium kahve.